Evet, Sunar Grup'tan Mehmet Aydın'la beraberiz. Mehmet Hocam, bugün dışarıdaydınız. Oyuncuları galiba denediniz.
Evet.
Play, e, artık eleme maçlar da yaklaştı. dört sıfırlık bir skor.
Ya çocuk yeni iki transferimiz vardı. Onları birlikte görmek istedik. İkisi de hücum bölgesinde oynuyor zaten. Ee, onlar da çok iyiydi. Çok başarılıydı bugün. Sonuna geldik. İşte sekizinci haftayı bitirdik. İlk dört de şekillendi e, bugün itibariyle. E, artık şeyin playoff'un kadrosunu deniyoruz. Playoff'ta ne, ne yaparız, na, nasıl bir e, organizasyon yaparız onları deniyoruz. Onlar onun için e, biraz daha alışık olduğumuzdan farklı bir kadroyla çıktık bugün. Güzel de maç oldu. Rakip de e, iddiası olmamasına rağmen güzel e, bir müsabaka geçirdi.
Peki ikinci yarıda bir ara takım oyundan düşer gibi oldu. Rakibi biraz da oyuna siz soktunuz. Çağatay'la Murat'ı aradık mı bugün?
Çağatay'la Murat'ı aradık. Onlar zaten bizim için hakikaten çok önemli e, arkadaşlar. E, bu bizim için de bir test. Onların olmadığı zaman ne yapabiliyoruz, ne yapabileceğiz? Onu da görmek e, için bizim için önemli. Çünkü e, hastalık zamanı, sakatlık zamanı, kart cezası, işte Murat üç maç aldı. Çağatay bugün cezalıydı. E, o şeylerde hazırlıklı olmamız lazım yani. O pozisyonlara, o durumlarda hazırlıklı olmamız lazım. Pardon olmayan yola girdik çünkü. İki hafta sonra playoff var. İki tane kritik maç oynayacağız. Ee, iki tane diyorum tabii. Yani bu bizim şeyimiz. <laughs> E, tale isteğimiz o, arzumuz o. Ee, bakalım. Takım iyi.
Peki bugün e, Mehmet'e ayrı parantez açmak gerek bence. E, benim tam sayamadım ama herhalde yedi maçın e, toplasak bu kadar kurtarış yapmamıştı.
Evet evet Mehmet bugün e, çok formdaydı. Bizim bizim zaten bildiğimiz Mehmet hep bu. Yani alışık olduğumuz Mehmet bu. Bugün çok da pozisyon verdik aslında. Bakmayın böyle dört sıfır hani rahat bir skor gibi görünüyor ama çok çıkarttı Mehmet de. Onun da eline sağlık. O da herkes ısınıyor yavaş yavaş daha fazla. Zaten ben üç dört hafta önce demiştim birlikte oynadıkça daha iyi olacak takım. Birlikte oynama alışkanlığı edindikçe daha iyi olacağız diye. Bugün de biraz daha onu gördüm. Yani yeni çocuklar da yeni arkadaşlar da Mehmet Nuri ile e, Mehmet de sanki bizle berabermiş gibi yedi sekiz haftadır top oynadılar. Hepsinin eline yüreğine sağlık.
E, can alıcı soruyu size sorayım. Kıvanç Tekstil'e de sordum. E, dört kalacak takım şekillendi ama sıralama değişebilir. Sizin gönlünüzden, içinizden geçen hangi takım?
Ya şimdi bugün Kıvanç'ı izliyorsun, bunlarla baş edilmez diyorsun. İşte Sasa'yı zaten grupta bir yenemediğimiz puan, bir puan aldık onlardan. Sasa da çok kuvvetli. E, Beyza çok kuvvetli. Bugün bakmayın sekiz tane, e, sekiz sıfır bitti herhalde onların maçı da. Şeydeki maçımız çok e, korakor geçmişti, gruptaki maçımız. Yani biz e, şu anda bir seçim yapmak zor işin açıkçası.
E, hangisi gelirse elimizden geleni yapacağız. Şey ne dedi? Kıvanç, Kıvanç şey dedi vardı. Bizim istedi Kıvanç. Onlara karşı ayrı bir şeyimiz var, sempatimiz var gerçekten. Çok keyifli maçlarımız oluyor onlarla da. Ee, en önemli şey sakatlık olmadan, e, gerginlik olmadan güzel turnuvayı bitirmek tabii ki.
Onlar iki mağlubiyet aldığı için rövanş niteliğinde de olur dediler biraz. Yani güzel maç olur dediler. Ee, zaten ya onlar olacak ya B Z olacak. Liderliğiniz devam ediyor.
Evet, evet.
Umarım hak edenin kazanacağı bir şampiyonluk olur.
Umarım öyle. Biz lider bitirmek, daha önce de dediğim gibi ilk hedefimiz lider bitirmek. Ondan sonra bakacağız.
Tebrik ediyorum bugünkü futbol için. Sonraki maçlarda başarılar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.